Kirişimiz var arkadaşlar. Şimdi bu kesme işlemi bize neye kazandıracak? Niçin kesiyoruz? Niçin sağ tarafını atıyoruz arkadaşlar? Bakın biz herhangi bir AB kirişinde, arkadaşlar şunu bir tutar mısınız? Buna bir yük etki ediyor. Biz bu kirişimizin hangi noktasında ne kadarlık bir etki var? Ne kadarlık bir yatay kuvvet etki var? Ne kadarlık bir kesme etkisi var? Ve ne kadarlık bir döndürme etkisi var? Onu bulmalıyız. Şimdi bu bize neye yarayacak? Arkadaşlar bu kirişe bir kuvvet etki ettiği zaman bu kirişin bu kuvvet doğrultusunda neresinde en fazla zorlama varsa biz orayı güçlendirmemiz lazım. Değil mi? Zayıf noktaları güçlendireceğiz. İşte biz bu iş kuvvetlerin analizinde hangi noktada zorlama varsa biz işte o zorlama olduğu noktaları bulacağız. Ve zorlamalar nerede olur? Arkadaşlar her bir yükün başlangıç ve bitiş noktalarında olur. Bu başlangıç ve bitiş noktalarını nasıl göstereceğiz arkadaşlar? Bakın. Sistemi şuradan kesersek eğer. Buradan kestiğimiz zaman, yani şu A noktasını hemen yanından kestiğimiz zaman elimizde ne var?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey yok. Değil mi?
Sistem yine dengede kalmaz mı?
Buna Efendim?
Sistem yine dengede kalmaz mı böylece?
Olmayan bir şeyin dengesi mi olur?
Bir şey ne şekilde konuşmaz.
Buraya biz bir bir kesit diyoruz. Daha sonra şu noktanın hemen yanından kesiyoruz. Burada elimizde ne var?
A mesneti var.
Sadece mesnet reaksiyonları var. Değil mi? A mesnetinin reaksiyonları var. Şuraya da 2-2 kesiti diyor. Şunun kuvveti hemen yanına 3-3 kesiti, diğer yanına 4-4 kesiti diyor. Şu kuvvetin hemen yanına 5-5, 6-6, 7 7 8 8 9 9 ve 10 10 tespitler çeker arkadaşlar. Niçin kuvvetin başlangıç ve bitiş noktalarından kestim? Ve kestiğimiz yer neresi? Bakın arada mesafe koyduğuma bakmayın. Şu tam uygulama noktasının hemen bitiminde kesiyorum. Ve öncelikle bu sistemin mesnet reaksiyonlarının bir hesabını yapalım. Reaksiyonları gösterelim arkadaşlar. Bu kuvvetler doğrultusunda şurada
R, A, X, R, Y,
DAX değil mi? Şurada RAY, şurada da
R,
RBY var. Toplam Fx eşittir 0 dediğimiz zaman Rx ne olur?
0.
Toplam moment A eşittir 0 dediğimiz zaman
Kesitlerden dolayı
5 çarpı sistemin tamamı için reaksiyonlar oluyor.
5. 2.
5 çarpı 2 artı
7 2
2.5 çarpı 5 artı 1.50 çarpı
5 8,5.
8.5 eksi RBY çarpı 7 eşittir 0'dan
7. 5.04.
RBY eşittir 5.04 ton bulunur.
04.
Daha sonra toplam moment B eşittir 0 dediğimiz zaman eksi 1.5 çarpı 1.5 artı
1 2
2.50 çarpı 2
3,5. Çarpı 6.
Artı 5.0 çarpı 5 eksi RAY çarpı 7 eşittir 0'dan.
3.96.
RAY eşittir 3.96 ton yapar.
3.96.
Toplam ne yaptı? 9 ton.
9.
Ne kadar yükümüz var?
5, 6, 7, 9.
4, 9 ton. Hemen reaksiyonlara yerine yazıyorum. Burası 0. Şurası
3.96.
3.96.
96.
3.96. Şurası ise 5.04 ton bulduk.
5.04.
Şimdi arkadaşlar bir bir kesiti.